Merhabalar sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Harika bir modelin yapılışıyla sizlerleyim. Modelim kum boncuklu ve fıstıklı güzel bir model. Yazmanın kenarını bu şekilde önceden tığ battısını hazırladım. Daha sonra bu şekilde ikişer zincir çekerek kutucuklar yaptık. İlk sıramız bu şekilde. Kaldığım yerden devam ediyorum. İlk başlarken bu şekilde iki trabzanla başlıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Trabzanın tepesine girdim, kapattım. Çeviriyorum. Yuvaya bir sık iğne girdim. 6 tane boncuk aldım. Bu şekilde sabitledim. Arkaya alıyorum. Tekrar yuvaya girdim. Kapattım. Yine 6 boncuk alıyorum. Bu şekilde kapattım. Yuvaya bir sık iğne girip sabitledim. Çeviriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 6 tane boncuğun arasına bu şekilde 3 3 ayırıp arasına girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. İpimi aldım. Aldım bir ilmek. İlk ilmeği saymıyorum. Bir ilmek aldım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ilmek aldım. Birlikte kapatıyorum. Yine altılı boncuğun arasına girdim, sabitledim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim.
Sıradaki altılı boncuğun arasına girdim, kapattım. Tekrar 6 zincir çekiyorum. 6 zincir çektim. İpimi aldım, saymıyorum ilmekleri. Aldım 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Yine birlikte kapattım. Altılı boncuğun arasına girdim, sabitledim. İpimi aldım. Üçüncü kutuya girdim. Bir trabzan. Aynı yere ikinci trabzanı girdim, kapattım. Modelimiz bu şekilde hanımlar. Fıstıklı, boncuklu güzel bir model oldu. Umarım beğendiniz. Çeyizinize yaparsınız. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.